Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisiniz, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız eğer bin şükür her halimize diyelim. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz o çıksın falınızda yaylar, hanımlar, beyler. Bu ne arkadaşlar? Karma karışık, Arap saçına dönmüş olaylar, konular, mevzu bahis olan durum her neyse bayağı bir olaylar karışmış gibi görünmekte. Ee, özellikle de böyle iki kişi sanki olayları birazcık abartmışlar gibi görünüyor. İsminde A harfi olan, Fatsa'nın F'si olan bir kişi bayan sureti görünüyor. Böyle sonuna kadar haksız olduğu bir durumda sanki birilerini yermeye mi çalıştı, germeye mi çalıştı? Sürekli bu böyleymiş ama buna karşı bir zaafınız mı var? Hani haksız bile olsa bunu haklı duruma çıkarmak için bayağı bir elinizden geldiğince uğraşmışsınız. Ama maalesef haklıya haksız, haksıza haksız demek yani her baba yiğidin harcı değildir derler. Ee, aranızdan biriniz de evet bu kişiye bu şekilde haksız olduğu halde haklıymış gibi savunurken böyle birisi de bir had bildirme gibi durum olmuş. Kendi iyiliği için ama bu devran böyle sür gitsin demez. Birinden yemezse birinden bir zarar yer bu şekilde herkese haksızlık yaparak. Birilerine çok fazla haksızlık yapan biri görünüyor. Maddi mi manevi mi bilemiyorum ama bunu bayağı bir uyaracak ya da uyardınız. Bir hesap soruyorsunuz birine yaylar, hanımlar, beyler. Birine bir hesap soruyor olarak çıkmışsınız. Resmen diyorsunuz ki bu kişiye, ben sonuca bakarım. Hani bana maval mı mabal mı her neyse okuma diyorsunuz. Karşınıza geçmiş, verdiğiniz emir mi, komuta mı, bir iş, bir konu ile alakalı kendini savunan birisi var. Yani siz diyorsunuz ki bana anlatma bunları. Ben sonuca odaklandım. Keşke sen de şimdiye kadar sonuca odaklansaydın. Çoktan iş bitmişti diyor gibisiniz. Artık bu bitirmeye çalıştığınız iş her ne ise çok fazla dallanmış, budaklanmış, bir sonuç yok. Yani her türlü konu olmuş ama maalesef bir sonuca gelinmemiş gibi görünüyor.
İki bayan arasında kalacaksınız. Böyle ikisi de sarışın, hafif kumral gibi. Birisi kırk beşli yaşlarda olabilir. İsminde bu kişinin sanki böyle e, Y harfi, Yozgat'ın Y'si var gibi görünüyor. Hafif sarıya çalar. İkisinin de isminde Y harfi var ama. Birisi altmışlı yaşlarda, birisi de kırk beşli yaşlarda, elliye yakın gibi görünüyor. Bu ikisi arasında bir gelgit yapacaksınız. Bir konuda böyle bir anlaşmazlıkları var. Sessizliğinizi koruyacak gibi görünüyorsunuz taraf tutmamak için. Maddi yardımlarda bulunduğunuz kişi görünüyor burada ama bu kişiye karşı bir vicdan muhakemeniz var. Ya bu kişinin böyle bir parasını alıp zamanında mı vermediniz? İş işten geçtikten sonra mı ödeme yaptınız? Ya da bir kızgınlıkla e, böyle basireti bağlanması için bir takım eylemlerde mi bulundunuz? Şu an resmen ekstra ekstra elden sanki paralar ödüyor gibisiniz. Dolaylı yoldan geçiriyor gibisiniz. Karşı tarafın ruhu duymuyor. Evet, çalışkan birisi hak ederek yaptığını düşünüyor. Aslında e, yani sizin şimdiye kadar bir takım basiretsizlik yaşamasına sebep haklı kendinizi görün görmeyin olduğunuz için e, böyle şu an fazla fazla sanki ödemeler yapılıyor bu kişi gibi. Ekstra komisyon işler de gönderebilirsiniz. Hak ettiğinden fazla fazla e, verdirebilirsiniz. Bir vicdanınızı rahatlatacaksınız. Yani rahatlatmak için elinizden geleni yapıyor gibisiniz. beş kişilik bir grup var. Bu beş kişilik bir grupta her türlü olay, her türlü konu, sanki negatiflik durum var ama e, bilemiyorum ya, bir ayrım bir kayrım yapıyor gibisiniz. E, bu ayrımcılığın ve kayrımcılığın sonu pek hayra alamet gitmiyor gibi görünüyor. Size köpek gibi dikleşen, resmen köpeğe hakaret olur, kişilere daha fazla yoğunlaşmış gibisiniz. Hani derler ya, bazılarına iyilik değil de kötü davranmak yarıyor gibi. Ya birazcık böyle görünüyor. Bir adağınız var gibi görünüyor. Şu işim olsun, bu işim olsun ya da bu kişi bana gelsin gibi gibi. Büyük bir adağınız var aranızdan birinizin. Ya böyle giden gitmiş, gittiği gün bitmiştir diye değil de halen gideni bekliyor gibisiniz. Hanımlar. Olacak mı derseniz evet, bu kişi halen unutamadığı görünüyor. Bir dönüş olacak.
Böyle aşkınızda bir alevlenme olacak. Çok fazla uzun sürmeyecek ama gene gidecek bu kişi. Çalıştığınız işlerinde aynı boyda, aynı huyda, aynı suda olduğunuz bir kişiyle bir tartışma yaşayacaksınız. Buna siz bile şaşırabilirsiniz. Çok iyi anlaştığınız, her konuda birbirinize uyum sağladığınız birisiyle sanki bu tartışmayı yaşayacak olarak gördüm sizleri. Çok sinirlendiğiniz, çok kızdığınız birisi var. Bu kişiye sanki laf dahi söyleyemiyor gibisiniz. Ee, belki de şu an kafa karışıklığı yaşadığınız için de olabilir. Böyle sizi engelleyen, sizi yoran, sizi yıpratan birilerine karşı birazcık içe kapanık olacaksınız. Birazcık sanki kabuğunuza çekilecek olarak gördüm sizleri. Parça parça bir yerden paralarınız gelecek. Elinize geçecek olan parça parça paralar, fırsatlar görülmekte. Sanki böyle ayrılık çanları çalıyor gibi bazılarınızın da bir takım ayrılıklar, sorunlar, problemler had safhaya çıkmış olabilir. Böyle nasıl desem Manisa'nın M'si var gibi adınızda karşı cins ile alakalı kafanızın içerisindeki soru işaretlerine cevap bulacaksınız. Evet, gözyaşlarınıza hakim olamasanız dahi son noktayı koyacak olarak görünüyorsunuz. Bakalım kartlarımızın sizlere mesajı nedir? Ya bu hafta bakın kartlar kime çıkarsa aynısını söylerim. Bir takım gizli düşmanlıkların, içten içe düşmanlık besleyenlerin, özünde iyi olmayan ama sözünde iyi olan sözde dostlar ile alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz. Gerçek niyetlerini belli eden birileri olabileceği gibi böyle yani bilemiyorum, sorunlara, sıkıntılara dikkat etmenizde fayda var. İki tane bayan görünüyor. Bu iki bayan yüzünden bir problem, bir sorun, bir dert, bir tasa yaşamadıysanız bu hafta içerisinde yaşayabilirsiniz. Bu kişiler daha çok gımçışabilir, daha çok size ya da birisine böyle olumsuzluklar yaşatmak için uğraşma enerjisinde olabilir ama kendileri pişman olacak olarak görülmekte. Rumi neler söyler dediğimizde bakın Rumi diyor ki gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir diyor. Böyle sezgileriniz kuvvetli olacak, bilgin ve bilge kişi kişiliğiniz sayesinde de bir takım size olumsuzluklar yaşatmak isteyen kişilere müsamaha göstermeyeceksiniz. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Bazılarınız büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Hatta kutlamalar yapacak olarak görünüyorsunuz.
Kadın ilahi ışığın hüzmesidir diyor. Bolluğu, bereketi hayatınıza doğru çekiyorsunuz. Adeta hayatınızda bolluk, bereket, hakimiyet sürecek müjdeli haberleriniz yolda. Aklınızdaki kişi size diyor ki benden sana bir haber gelecek. Ya aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin böyle bir konuda bu kişiye kızgınlığınız mı vardı? Ya da bir takım düşmanlar yüzünden bu şekilde düşünmenize vesile olan kişiler yüzünden bilemiyorum ama masumiyetine kanaat getirecek olarak çıkmış. O kişiden de size bu hafta içerisinde bir haber gelecek, bir haberci gelecek olarak görülmekte. Size karşı bir takım ihanetlikler peşinde olan birileri var. Bu kişiler yakın bir zaman diliminde bir ihanetlik yaptı ise ya şöyle, sizler aslında dostu düşmanı ayıramıyor olabilirsiniz. Eko savaşı içerisinde giren kişileri sanki koruma enerjisindesiniz. Asıl haklı olan bir kişiyi de bırakın korumayı, yani topu tüfeği alıp sanki başkalarından önce sizler saldırıya geçiyor gibisiniz. Bir ayrımcılık, bir kayrımcılık olduğu burada aşikar bir şekilde ortada. Haklı olan tarafı değil de haksız olan tarafı tuttuğunuz için sizlerde de bir vicdan muhakemesi olabilir. Yani bilemiyorum, hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.